Sigara içen kardeşlerimiz var. Sigara içen kardeşlerimiz var. Hepsinin yanında paket halinde ambalajlı bir paketin içinde 20 tane yuvarlak sigarayı devamlı yanlarında taşıyorlar. Peki açıyorsunuz, o içinde yuvarlak sigaraların bulunduğu paketin bir köşesinde, bir tarafında şöyle resmi bir yazı var. Bakanlık tarafından yazılmış, alimler, hekimler, tabipler, doktorlar tarafından tescil edilmiş, yazılmış bir yazı var. Nedir? Sigara sağlığa zararlıdır yazısı var mı yok mu siz söyleyin. Var. Bu yazıyı yazan akıldır. Bu yazıyı yazdıran ilimdir, tıptır, doktorluktur, hekimliktir, akıldır o yazıyı yazdıran. Peki aklın yazdırdığı sigara sağlığa zararlıdır yazısı o paketin üstünde olduğu halde, o sigarayı içen kardeşimiz de akıllı olduğu halde o sigarayı içiyor mu içmiyor mu? Bakın akla muhalefet ediyor. Akıl orada beş para etmiyor. Öyle mi değil mi? Eğer akıl kafi gelseydi vallahi kimse sigara içmeyecekti. Eğer akıl yetseydi, akıl kafi gelseydi, akıl yeterli, tutarlı, kararlı, tamam olsaydı, akıl insana kafi gelseydi, hiçbir akıllı insan vallahi sigarayı içmeyecekti. Ama içiyorlarsa demek akıl kafi gelmiyor. Akıllı adam nasıl sigara içer ya? Tepeden tırnağa zararlı, hayata zararlı, sağlığa zararlı, keseye, kasaya, ömrüne, ciğerine, nefesine, soluğuna, hayatına, her şeyine zararlı. Akıl bunu kabul etmiyor ama insan kabul ediyor. Niye? İşte bu hadise aklın kafi gelmediğini, aklın elinden tutması gereken bir başka unsurun lüzumunu ortaya koyuyor. Nübüvvet lazım, iman lazım, İslam lazım, nefis terbiyesi lazım, oruç lazım, ibadet lazım, cennet lazım, cehennem lazım, yevmi hesap lazım. İman lazım. Tek başına yetmiyor kardeşler. Yoksa Allah bütün insanlara akıl vermiştir. Akılsız olmaz zaten. Eğer insan olarak yaratmışsa mutlaka onda akıl vardır. Ama akıl kafi gelmiyor. Aklınızı işletemiyorsunuz. Aklınızı aydınlatamıyorsunuz. Aklın önü açılmıyor, tıkanıyor, kapanıyor, öylece kalıyor, yürümüyor. Nefis önümüzü tıkıyor, şehvet önümüzü tıkıyor. Nefsimizin arzuları etrafımızı karartıyor, önümüzü karartıyor. Nefsin temizlenmesi lazım. Şehvetin arınması lazım. İnsanın bir kılavuza tabi olması lazım. Bir nebiye, bir resule, bir veliye, bir mürşide, bir alime mutlaka onun terbiyesine girmek icap ediyor. Tek başına insan nefsiyle kalırsa, aklıyla kalırsa zaman zaman canavarlaşıyor, katil oluyor, terörist oluyor, anarşist oluyor, gangster oluyor, soyguncu oluyor, eroin kaçakçısı oluyor, şerefsiz oluyor, namussuz oluyor, bela oluyor. Yetmiyor, yetmiyor. Aklın elinden dinin, İslam'ın tutması lazım.